Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta saklambaç oynuyoruz. Yanımda kuzenim Ada var.
Merhaba.
15 abone olmuşuz arkadaşlar. Sağ olun abone olanlara. Teşekkürler yani. Saklambaçta bölüm 1 dediğim gibi. Burasını ezbere biliyorum. Burada şeyler yok.
Sen saklanan mısın ta?
Hayır.
Ben saklanıyorum şu an.
Nesin sen?
Ben crafting table. Ama fark edilecek gibiyim. Sana bir şey soracağım.
Efendim.
Hani şu kılıcı elimize aldığımızda kılıcı görüyorlar mı?
Bilmem.
Oha, 3 kişi kalmış sen.
<laughs>
Yani keşke bana dayan olsaydı.
Arkadaşlar sizden iki tane şey isteyeceğim. Bildiğiniz böyle iyi bir server var mı? Yani böyle bunlar çekmek için, bunun saklambaç falan olacak içinde. Varsa yazın onu yoruma. Alta. Premiumsuz olsun. Premiumum yok arkadaşlar. Bir de ne diyecektim? Unuttum. Bir de video çekme şeyi, programı lazım. Fraps'tan iyi olabilecek varsa. Ben buraya girmiş miydim abi? Neredesiniz? Bir türlü adam yok. Bulamıyorum ben.
Adamlar benim yanımdan geçiyorlar, fark etmiyorlar. Ha burada daha yapma.
Bu musun?
Ya yapma.
<laughs> Tamam tamam.
Dur bak bakayım, kılıç gözüküyor mu elimde?
Hayır. Şu an gözükmüyor. Burada biri var mı başka? Lan?
Yok.
Kımıldama. Lan yukarıda crafting table cenneti var, gide gide buraya geliyor. Salak.
Oraya gidiyorum ben.
Tek kişi kalırsan öldürürüm kardeşim seni, hiç kusura bakma. No 4.
Ya ta şerefsizlik yapma lan.
No 4 Smith Let's. Evet. Aha, tek kişi kaldı. Vallahi tek kişi kaldı. Özür dilerim.
Ya yapma be şerefsiz.
Buradasın.
Yapma.
<laughs> Ay.
Ben senin amına koyayım, tamam mı ta?
<laughs>
Oynamıyorum lan, kapat lan videoyu. Şerefsiz herif ya. Oynamıyorum lan. Sıçtımın salağı ya. Vallahi ya. Gerizekalı.
<laughs> Ne gerizekalı, kazanmamız lazımdı.
Ya neden sizin kazanmanız lazım? Ben senin...
<laughs>
Bak videodasın diye küfür etmiyorum sana.
Ay. Ben saydırdım zaten. Ben de sen amına koy.
Bu kadar. Bu kadar küfür ettim, daha fazla edebilirdim de.
Ben de gel gel.
Git ya, ben seninle konuşmuyorum.
Gel gel hadi gel gel. Hadi gel.
Şerefsiz herif ya, git.
Hadi sana gül alacağım gel.
Ya git be.
Bak gel şurada var 10'da 2. Hadi gel. Hadi hadi.
Git.
Hadi hadi gel.
Ya ben seninle konuşmuyorum ya. Mal mal hareketler yapıyorsun. Ne güzel yenecektim ya.
<laughs>
Ne biçim kuzensin ya.
Tamam gel hadi, bir daha yapmam, hadi gel.
Şerefsiz ya.
Hadi bak gel. Hadi bak. 5 var şurada, gördün mü? Gir ona.
Bir şey oldu mu? Ben girdim birine ama.
Beşlik var.
Varsın. Tam buradasın.
Ben seni göremiyorum, tamam.
Bak bir daha böyle şey yaparsan seni var ya. Bir dahaki gitmeme geldiğimde seni... Asla bu.
<laughs>
Pislik.
Ya kazanmamız lazımdı ama şimdi.
Ya sus be.
O ben neyim? Sen saklanıyor musun?
Evet. Hayır hayır, saklanan değilim ben.
Ben
Arayanım. Şeyin ne lan?
söylemem.
Ya ben ta ağzına sıçarım seni.
Beni bulana helal valla.
Allah buraya. Birini daha öldürdüm. Gel lan sen de buraya. Çok sinirlendim. Üçüncü oldu, adam öldüreceğim. Yani bir tane daha öldürdüm, üç oldu. Hah, dördüncü de orada. Gel lan, sıçtım ağzına.
<laughs>
Lan canım almış.
Arkadaşlar şu an çok kritik bir durumdayız. Bir tane adam önümde geziniyor.
Neredesin lan sen, söyle.
Söylesene, korktun değil mi?
<laughs>
Bak tek kişi kalmışsın zaten.
Beni bulana helal lan. Beni bulana helal.
Çok gaza geldim. Herkesi öldürdüm neredeyse şu anda.
Bulamazsın. <laughs> Bulamazsın şu an beni.
Senin şeyin ne lan? Söyle.
<laughs>
Şerefsiz herif. TNT misin lan sen?
Galiba. Herkes beni deli gibi arıyor şu an.
Tüm TNT'lere vuruyorum. Yerleri de vuruyorum. Her yere vuruyorum. Kazanacağız. Çıkmadan bak 3 dakika var. Herkesi öldürdüm.
<laughs> Arkadaşlar şu an 2-3 kişi benim yanımda dolaşıyor.
2-3 kişi.
Evet.
Sen nesin oğlum?
Bilmiyorum artık.
Bak tam ben sana söyleyeyim, şerefsizlik yapma, söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, bu kadar kazma heriflerle
Sus lan, herkesi öldürdüm. Bir sen kaldın anca saklanarak zaten. Gel lan, PvP'de hep seni yeniyorum zaten.
o PvP ayrı bir şey.
Ne oldu? Hep saklan zaten sen.
Oyunun amacı bu zaten.
Ben hep saklan sen tabii. Gel gel gel. Şu anda yanında kaç kişi var senin?
Bir kişi.
Yalan atmıyorsun değil mi lan? Bak videonu izleyeceğim ha.
<laughs> Bilmiyorum artık.
Lan söyle şunu ya. Şerefsiz ya.
Allah'ım. Allah'ım sen esirgeme. Allah'ım çok az kaldı. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, bizi bulamayacaklar bence.
Ya yanında kaç kişi var diyorum.
Şu an kimse yok.
Sen yukarıda mısın aşağıda mısın?
Yukarılardayım ben.
Lan büyü masası mısın?
Galiba. Ya TNT'yim ya büyü masasıyım.
Ya bak. Büyü masası değilsin.
TNT'yim o zaman.
Yoksa buz musun lan?
Aynen.
Ya bak videonu izleyeceğim ha.
İzle be. Ne yapayım izliyorsan.
Yalan atıyorsan şerefsizsin ha.
Evet, yalan atıyorum. <laughs>
Buz da değilsin. Şerefsizsin o zaman sen.
Yalan attım dedim, şerefsiz değilim. İçeriden garip garip sesler gelebilir arkadaşlar. <laughs>
Ya yoksun ya, söyle şunu ya. Vallahi yeter.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Taş bloğdu. Hem de ortadaydım lan. Dibinizin önündeydim.
Ben senin
Dibinizdeydim. <laughs>
ta
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizden bu kadar.